Esselamu aleyküm ve rahmetullah kıymetli kardeşim. O Allah ki rahmet etmeyi nefsine yazmıştır. Başınıza gelen herhangi bir musibet ellerimizle işlediklerimizden ötürüdür. O yine de çoğunu affeder. Şura suresi otuzuncu ayet. Canınıza, malınıza gelen herhangi bir musibet sadece sizlerin ellerinizle işlemiş olduğunuz günahlar yüzündendir. Günahlar sadece ellerle işlenmez. Ama genellikle fiiller elle işlendiği için burada eller ifadesi kullanılmıştır. Evet, mallarınız ve canlarınız konusunda size ulaşan musibetler ellerinizle işledikleriniz yüzündendir. Ama sizin ellerinizle işlediklerinizden pek çoğunu Allah affetmektedir. Ellerinizle işlediklerinizden pek çoğunu Allah görmezden geldiği, ciddiye almayıp affettiği için bunların bazısını size tattırmıyor. Eğer